Bakım onarım serimizin bu bölümünde uzun süredir düzgün bakımı yapılmamış ve trafikte çok sık denk geldiğimiz standart donanımında bagajında mangal, sürücü koltuğunun yanında beyzbol sopasıyla gelen Doblo aracımızın motor bakımını ve kontrollerini yapacağız. Öncelikle aracımızın arıza lambası yanıyor. Bluetooth bağlantılı bir O B D iki cihazı ile aracımıza bağlanıp arıza tespiti ve kontrolünü yapmalıyız. Sigorta kutusunun kapağını çıkartıp O B D iki soketine ulaşıyoruz. Cihazımızı sokete yerleştirip üzerindeki ışıkların yandığına emin oluyoruz. Aracımızın motorunu çalıştırmamız gerekiyor. Kontağı birinci kademeye getirip göstergedeki ışıkların sönmesini bekliyoruz. Ve motora startı veriyoruz. Akıllı telefonumuz üzerinden aracımızın E C U'suna bağlanabiliriz artık. E C U'nun verdiği hataları görmek için birçok uygulama var. İstediğiniz, beğendiğiniz bir uygulamayı telefonunuza kurup Bluetooth üzerinden cihaza bağlantısını yapabilirsiniz. Bu uygulama üzerinden motordaki sensörlerin ölçümlerini anlık olarak görebiliyoruz. Hatalı ölçüm yapan bir sensör varsa bunu anlamak mümkün ve E C U'nun tespit ettiği arıza kodlarını da bu uygulama üzerinden görebiliriz. Ve arızayı giderdiysek arıza silme işlemini de bu uygulama üzerinden yapabiliriz. Bu O B D iki cihazı sadece E C U'yu okuma ve arıza silme gibi giriş seviyesi basit işlemleri yapmak için kullanabileceğimiz bir cihaz. E C U'yu yazma gibi işlemler için P C üzerinden kaliteli bir program ile bağlantı yapılması gerekir. Biz burada sadece aracın verdiği arıza kodunu görmek istediğimiz için taşıması kolay olan bu O B D iki cihazını kullanmayı tercih ettik. Uygulama üzerinden hata kodlarını listele dediğimizde E C U'nun tespit ettiği arıza kodu karşımıza çıkıyor. E C U'nun tespit ettiği arıza kodu P sıfır bir on altı. Bu kodun karşılık geldiği arıza ise hararet müşürünün düzgün çalışmadığını gösterir. Aracın hararet göstergesinin birdenbire sıfıra düştüğü ve birdenbire yükseldiğini aracın sürücüsü söyledi. Bu durumda hararet müşürünü değiştirmemiz gerekiyor. Yakın zamanda termostat değişim işlemi yapılmış ve eski müşür tekrar kullanılmış. Yeni hararet müşürümüz bu. Normalde termostatla beraber komple değişmesini tavsiye ederim. Ama araç sürücüsü termostatın yeni değiştiğini ve sadece müşürün değişmesini istediğini söyledi. Müşür değiştirmek için motorun soğutma suyunu bir kaba boşaltacağız ve termostatı söküp çıkartacağız. Hararet müşürü termostat gövdesi üzerinde bulunur. Komple değişmesi daha sağlıklı olur. Bir motorun en önemli kısmı soğutma sistemidir. Videonun bu kısmını ne yazık ki kayıt edemedim. Belki başka bir multijet motorda daha detaylı çekip anlatabilirim. Bakımımıza kaldığımız yerden devam edelim. Araç iki yüz elli bin kilometrenin üzerinde ve periyodik bakımları düzgün yapılmamış. Arızalı sensörü değiştirdikten sonra aracımızı lifte kaldırıp bakım öncesi genel kontrolünü yapabiliriz.
Hızlıca kontrol etmemiz gereken bir listemiz var. Tekerleri boşta çevirerek teker bilyalarından bir ses gelip gelmediğine bakılmalı. Ön düzen ve kauçuk parçalarda yıpranma olup olmadığı kontrol edilmeli. Görünürde olan V kayışı kontrol edilmeli. Eğer V kayışında yıpranma görülürse triger değişim zamanı da yaklaşmış olabilir. Gerekli kontroller yapılmalıdır. Aracın alt kısmında yağ kaçakları, sıvı kaçakları, fren sistemi kaçakları, amortisör sıvı kaçakları ve kauçuk kontrolleri tek tek yapılmalıdır. Periyodik bakımda motorun alttan yağını boşaltıp, filtresini değiştirip üstten yağını koymak, bakım yapmak değildir. Aracın belirli periyotlarda belirli parçalarının kontrolü ve değişimi gerekmektedir. Ancak düzgün bakım yapılırsa aracınızı uzun yıllar boyunca sorunsuz kullanabilirsiniz. Araçla ilgili tespit ettiğim eksikleri not aldım ve karter muhafaza plastiğini sökme işlemine geçebiliriz. Karter muhafaza plastiğini yerinde tutan vidaları sökerek muhafaza plastiğimizi yerinden çıkartacağım. Periyodik bakımları düzensiz yapılan ve pek ilgi görmeyen bir araç olmasına rağmen motorda yağ kaçağı ve sıvı kaçağı gibi herhangi bir sorun yok. Ama yağ yakma ve duman atma sorunları var. Bu da multijet motorun aslında ne kadar dayanıklı olduğunu gösteriyor. Periyodik bakımları düzenli yapılırsa ve dikkatli kullanılırsa çok uzun yıllar sorunsuz kullanılabilecek bir araç ve motor. Aracın motor takozları ve sensörleri sağlam görünüyor. Elektrik tesisatında da oksitlenme veya yırtık yok. Aks körüklerinde ve amortisör körüklerinde ve birkaç noktada daha sorun tespit ettim. Bunların en kısa sürede onarılması gerekiyor. Aksi takdirde yakın zamanda sorunlar çıkarmaya başlayacaktır. Önceki bakımı yapanlar karter tapasının içinde yıldız alyan kırmışlar. Bu tür bakım işlerini ustalar çıraklara yaptırır ve böyle sorunlara sebep olabilir. Bunlar küçük ustaların yetişmesi için çıkan sorunlar. Yine de usta kontrolünde yapılması gerekirdi. Kırılan yıldız alyanın ucunu birkaç dakika uğraşarak tapanın içinden çıkartıyorum. Kaliteli bir tors ucunu lokma takımına takarak karter tapasını gevşetiyorum. Motor yağını boşaltmadan önce eski yağın üzerine bir tane engine flush doldurdum. Motor yağı doldurma haznesinden doldurup aracı on dakika rölantide çalıştırmamız eski yağın tutunma özelliğini azaltmaya yardımcı oluyor. Bu sayede motorun içinde daha az eski yağ kalıyor. Aracın yağ kapasitesi üç nokta sekiz litre. beş litrelik kap alarak yağ tapasını yerinden çıkartıyorum. Motor yağı en son yirmi bin kilometre önce değiştirilmiş ve motorda yağ yakma olduğu için eksilen motor yağını sürekli üzerine ilave ederek tamamlanmış. Bu pek doğru bir uygulama değil. Eski motor yağının üzerine sürekli yağ ilave etmek yeni yağın da kısa sürede bozulmasına sebep olur. Motor yağının amacı hareketli parçaların arasındaki sürtünmeyi minimum seviyeye indirip yıpranmayı neredeyse ortadan kaldırmaktır. Periyodik bakımları vaktinde yapılmazsa hareketli parçaların arasındaki yıpranma artar ve yağ kaçakları, basınç kayıpları, motorda yağ yakma, duman atma ve performans düşmesine sebep olur.
Bu motorun soğutma sistemi daha önceden düzgün çalışmadığı için motor zarar görmüş olabilir. Bu durumda subap keçeleri esnekliklerini yitirmiş ve motor yanma odasına yağ kaçırıyor olabilir. Motor hararet görüp yanma odasındaki ısı fazla yükseldiyse silindir ve pistonda aşırı genleşmeden dolayı silindir duvarı zarar görmüş ve piston sekmanları da aşınmış olabilir. Bu durumlar motorda yağ yakmaya ve güç kaybına sebep olabilir.
Kymco Agility yüz yirmi beş.
Yani bir motorun en önemli kısımlarından biri soğutma sistemidir. Buna özellikle dikkat etmeniz gerekiyor.
Tamam iyi. Kilometre kaç? kırk dört bin mi? Yok. otuz dört binde. Kaldır. Motor yağı zamanında değişmemiş bu aracın. Motor bloğu olduğu gibi katran gibi bir tabakayla kaplı. Bunun sebebi de yağ özelliğini kaybetmiş. Artık çamur gibi olmuş. Ve bu yağ pompasını tıkar. Dişlilere zarar verir. Motor bloğu çamur gibi bir tabakayla kaplı. Normalde bu yağın akıp hemen boşalması gerekirdi. Bu katran motora komple zarar veriyor. Bu motorda yağ yakma da başlamış. Çünkü motor silindir piston yağsız kalıyor. Onun sebebi de yağın geç değişmesi, bu katranın oluşması. Geçmiş olsun. Bir tane şey yok mu, tahta gibi bir şey? Bak şimdi. Çamur ya. Bu komple zamanda değişmeyen yağların kalıntısı. Yağ burada özelliğini kaybedip katran gibi olmuş. Yağın bu hale gelmesi içerideki krank rulmanlarına, silindir pistona, yağ pompasına hepsine zarar veriyor. O yüzden motor yağını zamanında değiştirmeniz lazım. Evet, evet. Bütün yağ kanallarını tıkamış zaten bu. Motor yağlama yapamıyor. Sonra yağ yakmaya başlıyor. En son kranga kadar yağsız kalıyor.
Bu durumda yapılması gereken en kısa sürede motorun rektifiye işlemi görmesidir. Bu onarımı ne kadar erteleyip üzerine yağ eklerseniz aracınız size o kadar fazla masraf çıkartacaktır. Aracınızın periyodik bakımlarını zamanında doğru yağ ve kaliteli filtreleri kullanarak gerekli kilometrede doğru parçaları değiştirerek yaparsanız mutlu bir araç sahibi olursunuz. Ya da periyodik bakımları önemsemez, yağ üzerine yağ ilave ederseniz bu araçta olduğu gibi sorunlarla uğraşır ve mutsuz bir araç sahibi olursunuz.
Motor yağımız boşalırken aracı indirip filtrelerini değiştirmeye başlayabiliriz. Bu araç birkaç ay içinde rektifiye işlemine girmek zorunda ya da her an krank yatakları aşınabilir ve araç yolda kalabilir.
Değiştireceğim, önce yağını değiştir.
Eski yağımız hem çok koyu bir renkte hem de içindeki metal parçaları dikkatimi çekiyor.
Şey filtreyi çıkaracağım, yağ filtresini.
Yağın içindeki metal parçaları motorun içinde bir şeylerin iyiye gitmediğinin göstergesidir.
He?
Motor yağının daha iyi boşalması için dolum kapağını açıyorum. Yağ filtremiz hemen ön tarafta bulunuyor. Lokma takımı kullanarak filtreyi yerinden çıkartacağım. Eski yağ filtremizi kolayca yerinden çıkardık ve haznenin içini iyice temizlememiz gerekiyor. Aracın bakımı için kullanacağımız filtreler bunlar. Yağ filtresi, mazot filtresi, hava filtresi, polen filtresi, bunların hepsi değişecek. Bu filtreler bu araç için uygun kalitede. Motor rektifiye işlemi göreceği için çok fazla masraf edilmemesi istendi.
O dandik ya.
Daha üst kalite olan markaların filtreleri tercih edilebilir. Bosch veya M E N filtre kullanılması çok daha iyi olur. Yağ filtresinin haznesinde biriken kirli yağı şırınga kullanarak çekebilirsiniz ve ardından hazneyi bir bezle silebilirsiniz. Aracı kaldırıp eski yağ filtremizdeki yağı boşaltacağım ve yeni yağ filtremizi takmak için hazırlayacağım. Eski yağ filtresinin kapağının içinden dikkatli bir şekilde çıkartıyorum. Çok yağlı olduğu için çıkartırken biraz dikkatli olmak gerekiyor. Kapağın içini bir balıta spreyi kullanarak temizliyorum. Kapağın üzerindeki eski o-ring contayı düz bir tornavida kullanarak çıkartıyorum. Yeni filtremizle beraber bir o-ring conta geliyor. Araç sahibinin kullanmak istediği yağı açıyorum ve yeni o-ringimizi çok az yağlıyorum. Bu sayede o-ringimiz hem daha uzun ömürlü olacak hem de yağ kaçırma ihtimalini azaltmış oluruz. O-ringi kapağın üzerine oturtabiliriz.
Baktım çalıştı.
Yeni yağ filtremizi de kapağın içine dikkatli bir şekilde takıyoruz. Aracımızı indirip yağ filtremizi ait olduğu yerine takabiliriz artık. Yağ filtresini hiçbir yere değdirmeden yerine takıp elimle sıkabildiğim sertliğe kadar sıkacağım. Burada ise filtre kapağını doğru şekilde takmalısınız. Eğer yamuk takıp zorlarsanız filtre kapağı diş kapabilir ve en iyi ihtimalle kapak kullanılamaz hale gelir.
Elimle sıkabildiğim sertliğe kadar sıktım ve mafsallı lokma kullanarak kapağı iyice sıkıştıracağım. Daha küçük bir lokma takımı kullanarak hava filtresinin kapağını sökeceğim. Bu kapağı yerinde sabit tutan dört adet civatası var. Civataları söktükten sonra kutunun kapağını çıkartıyorum ve hava filtresi karşımıza çıkıyor. Bu filtre de uzun süredir değiştirilmemiş. Yeni filtremiz ile eski filtremiz arasındaki farkı daha iyi görebilirsiniz. Hava filtresini takmadan önce kutunun içini nemli bir bezle temizliyoruz ve kuruduktan sonra yeni filtremizi yerleştiriyoruz. Hava filtresinin yerine tam oturduğuna emin olun. Hiç boşluk kalmaması gerekiyor. Filtrenin kapağını da silip yerine takabiliriz artık. Kapağın yerine tam oturduğuna ve cıvataların sıkı olduğuna emin olduktan sonra polen filtresinin değişimine geçebiliriz. Torpido kapağını açınca polen filtresinin kutusu karşımıza çıkıyor. Kutunun kapağını dikkatlice çıkartıp filtreyi yuvasından dışarı çekebiliriz.
Yok abi bende.
Bu filtre çok daha uzun süredir değiştirilmemiş. Yenisiyle arasındaki farkı görebilirsiniz. Polen filtresinin kutusunu temizleyip yeni filtremizi yönüne dikkat ederek takıyoruz. Sırada mazot filtremiz var. Mazot filtresini değiştirmek için sağ farımızı sökmemiz gerekiyor.
Niye takıyorsun? E geri Nasıl takacağım ki onu?
Farı tutan birkaç tane cıvata var. Cıvataları söküp farı kolayca dışarı aldık. Filtrenin üzerindeki soketi çıkardıktan sonra yıldız alyan anahtar kullanarak filtre haznesinin üzerindeki cıvataları söküyoruz.
Soketleri alsana oradan hiç. Daha rahat çalışır. Soketleri al. Şuradan bastır pimi. Bir şey yok.
Da çıkamayacaktık aslında.
Filtrenin üzerindeki cıvataları çıkardıktan sonra kapağı hareket ettirerek yuvasından çıkartıyorum.
Hiç değiştirmemiş.
Mazot filtresinin en son ne zaman değiştirildiği belli değil ama çok kötü durumda olduğu ortada.
Gereken
Mazot filtresi yakıt hattında korozyona ve yabancı maddelere karşı koruyan önemli bir filtredir.
Hmm.
Belirli periyotlarda değiştirilmesi gerekir. Haznenin içinde biriken pisliği görebilirsiniz. Haznenin içindeki mazotu şırıngayla çekip haznenin içini nemli bir bezle güzelce temizleyip tekrar içini yakıt dolduracağız.
Yerinde pislik var ya.
Eski mazot filtremizi dikkatli bir şekilde çekip çıkartıyoruz ve yeni filtremizi yerine takıyoruz.
Lazım mı mazot?
Su filtresi. Tam buna gel.
Hmm. Tam oturdu.
Tamam.
Yeni filtremizi hazneye yerleştiriyoruz. Söktüğümüz cıvataları yerlerine geri takıyorum ve rekorları yuvalarına geçiriyorum.
Gerekiyormuş. Böyle bıraksan.
Filtrenin elektrik soketini takıp işlemi bitiriyoruz. Mazot filtremizin değişimini tamamladık. Farı yerine geri takma işlemimiz kaldı. Şimdi aracın antifriz seviyesini kontrol edeceğim. Bunun için klasik, analog bir antifriz ölçer kullanıyorum. Soğutma sisteminin genleşme tankından bir miktar soğutma sıvısını çekiyorum. Hararet müşürünü değiştirmek için soğutma sıvısını bir kaba boşaltmıştık. Sıvının su gibi olduğu dikkatimi çekti. Sistemde pas ve korozyon yok. Yani termostat değiştirildiğinde antifriz yerine su kullanılmış ve bu değişim kısa süre önce olmuş. Aradan fazla zaman geçseydi su pasa sebep olacaktı ve rengi de değişecekti. Pas da araç motoru için kanser gibidir. Soğutma sisteminde hiç antifriz yok, tamamen su dolu. Sistemdeki soğutma sıvısını termostat üzerinden boşaltıp sistemi tamamen antifrizle dolduracağım. bir üç multijet motor için kırmızı renk eksi otuz yedi dereceye kadar dayanıklı üç litre antifriz kullanacağım. Soğutma sistemini tamamen antifrizle doldurdum. Aracı çalıştırdığımızda sistemin havasını almamız gerekecek.
Dur ibresinin nasıl çalıştığını göstereyim.
Mazot filtresini değiştirdiğimiz için yakıt sistemi de hava yaptı. Bu havayı da sistemden atmak için kontağı birkaç kere açıp kapatmamız gerekiyor. Antifriz ölçüm cihazımız sistemde tamamen antifriz olduğunu doğruluyor ve sıvının donma ve kaynama derecesini görebiliyoruz.
Evet.
Direksiyon hidrolik sıvısını ve fren hidrolik sıvısını kontrol ettikten sonra karter tapamızı yerine takma işlemine geçebiliriz. Eski karter tapasını balata spreyiyle temizleyip üzerindeki pulunu değiştiriyorum. Yeni bir tapa takılması daha iyi olacaktır. Karter tapasını yerine takıp iyice sıkıştırıyorum. Bu kısımda fazla kuvvet uygulamayın. Yuvayı yalama yapmak istemezsiniz. Araç sahibi motor yağı yaktığı için uygun fiyatlı bir markanın motor yağını kullanmak istedi. Kısa süre sonra motor rektifiye işlemine gireceği için fazla masraf etmek istemedi. Benim tavsiyem Motul veya Liqui Moly olurdu. Motorun yağ kapasitesi bildiğim kadarıyla üç litre civarında. Motor yağ yaktığı için biraz fazla dolduracağız ve tam maksimum çizgisinde olacak. üç litre yağ doldurduk ve motoru çalıştırdığımızda yağ filtresi yağın bir kısmını haznesinde tutacak. Bu sebeple biraz daha doldurabiliriz. Şimdi aracımızı çalıştırıp kontrol edebiliriz. Yakıt sistemindeki havayı almak için kontağı birkaç kez açıp kapatmamız yeterli olacaktır. Motoru çalıştırdığımızda ise soğutma sistemindeki havayı almamız gerekecek.
Hemen çalıştırmayacağım. Kontağı aç kapa aç kapa aç kapa. Şey çalışıyor, yakıt pompası çalışıyor ya. Şimdi dene.
Aracın motoru çalışıyor. Biraz şıkırtılı olduğunu fark ettim. Umarım fazla masraf çıkarmaz. Aracın farını yerine takıp son kontrolleri yapabiliriz artık.
Ne? Öyle değil.
Aracın aydınlatma sistemini kontrol edip test sürüşüne çıkabiliriz. Aracın periyodik bakımını tamamladık. Elimden geldiği kadar detayları göstermeye çalıştım. Vakit olmadığı için bazı detayları sizlere gösteremedim. Lastik basınçlarının kontrolü, akü durumu, sigorta panosunun kontrolü, sileceklerin durumları, cam suyu doldurma gibi kısımları sizlerle paylaşamadım. Ama periyodik bakımın içine bunlar da dahil.
Şimdi aracın test sürüşünü yapıp herhangi bir sorun olup olmadığını kontrol edeceğiz ve motor temizliğini yapıp bakımı bitireceğiz.
Dene. Bak bakalım.
Bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Yanıyor.
Bu tarz videoların daha çok gelmesi için videoyu beğenebilir, kanala abone olabilirsiniz.
Yanıyor, sıkıntı yok.
Sonraki bölümlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.